Hepinize merhaba. Sımsıcak tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok güzel çörekleri yapacağız. O kadar güzel, o kadar kıyır ki anlatamam. Milföy yanında halt etmiş diyeceğim. Milföy hamuru bir daha almayacaksınız eğer bunu yaparsanız. İsterseniz hiç beklemeden başlayalım. Önce karıştırma kasemizin içine 2 yumurtamızın akını koyuyoruz. Sarılarını yüzüne süreceğiz. Sarılarını ayırıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu maya, kuru maya ekliyorum. 200 mililitrelik bardakta bir bardak süt koyuyorum. Yine bir bardak su ilave ediyorum. Önce bunları güzelce bir karıştırıyorum. Mayamız eridi. Şimdi içine unumu ilave ediyorum. Ben ne kadar un gittiğini size zaten videomun sonunda malzemeler kısmında belirtiyorum. Şimdi şu kadar koyuyorum. İçine yarım tatlı kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum. Yine bir tatlı kaşığı da tuz. Tuzunu ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Çok güzel çörekler oluyor. Şimdi ben bu etapta spatulamı çıkarıyorum. Artık elimi kullanıyorum yoğurmak için. Güzel, orta sertlikte bir hamur yapacağız. Ne çok yumuşak, ne çok sert. Hamurumuz tam kıvama geldi.
Ne kadar çok güzel yoğurursak o kadar daha güzel olur çöreklerimiz. Hamuru yoğurmak çok önemli. Şimdi ben bunu bezelere ayıracağım. Önce şöyle yarıya bölüyorum. Her bezeden 18 parça ayırıyorum ki yaptığım börekler 9 eşit parçada olsun. Şöyle 18 parça yapacağım. Şimdi benim burada oda ısısında erimiş tereyağım var. Tereyağı veya margarin hiç fark etmiyor. Margarinde de aynı şekilde çok güzel kabarıyor, kat kat oluyor. Değişen bir şey yok. Evde tereyağı varsa tereyağı koyun. İmkanınız varsa koyun. Yoksa margarin koyabilirsiniz. Burada da sıvı yağım var. Bir su bardağının yarısı kadar. Onları karıştırıyorum iyice. Yağımızı şöyle hazırladım ben. Şöyle bezelerimi alıyorum. Şöyle büyükçe bir tabağın içini hafif sıvı yağla yağlıyorum. Şöyle güzelce yağladım. Şimdi her bir bezemi hiç oklava, merdane kullanmadan şöyle açıyorum. Yuvarlak bir çay tabağı kadar. Diğerini de aynı şekilde açıyorum. Koydum, açtım. Her bir çay tabağı büyüklükteki bezemin üstünü yağlıyorum.
Benim tereyağım henüz tam erimemiş. Hepsini şöyle üzerine koyuyorum. Ben videomu fazla uzatmamak için hepsini yağlayıp koyacağım. Hamurlarımızın hepsini yağladım. Üzerine şöyle bir naylon geçiriyorum. Şöyle 15 dakika 20 dakika altında durmasını bekliyoruz. Yağladığımız hamurlara bakıyoruz. Çok güzel olmuş hamurlarımız. Şimdi tabağın dibindeki yağdan şöyle biraz sürüyorum elimle alıp tezgahı yağlıyorum. Bir buradan iki parça hamurumu alıyorum. Şu yüzüğümü de çıkarayım. Görüyorsunuz, o kadar güzel olmuş ki yumuşacık. Oklavaya, merdaneye hiç gerek yok. Elinizle açabilirsiniz. Yırtılsa da hiç sorun değil. Yağlarını almasınıza hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü içine maya koyduğumuz için yanları hiçbir şekilde ağza sert gelmez. Maya olmazsa o zaman almanız gerekir gerçekten. Şöyle güzelce denk getirin. Benim burada 100 gram beyaz peynirim, biraz kaşar peyniri var. Biraz da cheddar, evde olanlardan rendeledim. Sizin de evde hangi peyniriniz varsa veya patatesiniz, o da çok güzel yakışır.
Birleştiriyoruz kenarlarını. Ve yuvarlak yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle. Tepsime alıyorum. İki hamur daha alıyorum gene. Şöyle yarıya kadar. Kıvrılmasından hamurun uçlarının hiç korkmayın. Çünkü mayalı. Şöyle hafifçe bastırıyoruz üstünü. Çok güzel oluyor, görüyorsunuz. Bu şekilde alarak hepsini tamamlayacağız. 2 tane yumurta sarım vardı. Kalan yağımdan da 2 kaşık kadar çıktı. İkisini karıştırıyorum. Çöreklerimizin üstüne süreceğim. Şimdi çöreklerimizin üstünü şöyle hepsine yumurta sarısıyla biraz yağ vardı. Ondan sürüyorum. Yumurtam da köy yumurtası olduğundan o kadar güzel ki rengi anlatamam. Diğer tepsimdekileri de yumurtalıyorum. Evet, çöreklerimizi 185 derece fırında alt üst ayarda kontrollü olarak pişireceğiz. Çöreklerimiz çok güzel pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum. Soğusunlar, servis yapacağız. Evet arkadaşlar, böreklerimizi servis tabağına aldık. O kadar güzel oldu ki size anlatamam. Bakın.
Çıtır çıtır görüyor musunuz? Bunu yaptığınız zaman milföy hamuru bir daha almayacaksınız. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz videomu, hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Bakın şimdi bir tanesini çıtır çıtır ve görüyor musunuz? İçi de o şekilde kat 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 harika bir börek oldu. Yani şöyle, yani bunu ben yiyeceğim herhalde. Kıtır kıtır, yani elimde size göstermek için parçalıyorum böreği. Hakikaten yapmanızı çok isterim. Ben videomu burada son verirken hepinize tekrar yeni tariflerimde buluşmak üzere hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.